Merhaba, Birebir TV ekranının kıymetli güzide izleyicileri. Bugün Gebze Center'ın ev sahipliğinde, Gebze Ticaret Odası bünyesinde, Gebze Milli Eğitim'in desteğiyle oluşturulan gelecek keşfiyle alakalı meslek ve teknik liselerin önemi üzerine bina edilmiş, inşa edilmiş muazzam bir çalışmanın örneğini hem öğrenci kardeşlerimizden, okullardan hem de halkımızın teveccühüyle birlikte görüyoruz. Teknik ve meslek, Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi. Anadolu liseleri mi, meslek liseleri mi derken o buhran içerisinde Gebze Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Aslantaş ve yönetimi tarafından farklı bir alana konsept edilmek, Türkiye'nin eleman açığını, ara eleman açığını, ihtiyacını bulmak, karşılamak ve geleceğe vizyoner kimlikli gençler yetiştirmek gayesiyle oluşturulan bir projenin tam ortasındayız. Bugün başladık. Neye başladık? Geleceğini keşfet, teknolojini keşfet ve kendini keşfedip bul algoritması üzerinde yeni bir sistem kurduk. Yani Gebze Ticaret Odası olarak. Gebze Ticaret Odası'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi geleceğe yapılan yatırımlardı. İşte bunlardan bir tanesi. Şöyle teker teker okullara baktığımız zaman her okulun kendine ayrı farklı bir pozisyonu var. Örnek söylemek gerekirse bugün ilk başta sol tarafta Darıca Aslan Çimento Lisesi'nin bir çalışmasını görüyoruz. Aslan Çimentosu kıymetli öğrenci kardeşimiz hocasıyla beraber. Hocam merhabalar.
Hoş geldin.
Hocam kısaca şunu bir çalıştırabilir misiniz bize? Bir çalıştıralım. Öğrencimiz çalışalım. Hocam siz tanıyorum bu arada.
Ben Aslan Çimento Meslek Lisesi Okul Müdürü Serdar Hoca.
Serdar Hocam hoş geldin.
Serdar Çakır, hoş bulduk.
Çakır Hocam. Serdar Çakır Hocam ismimiz çok duyuyorduk. Hocamızı da görmek nasip oldu. Kıymetli hocam Darıca bölgesinde yetiştirdiği öğrenci gruplarla meşhur bir öğrencisi. Bu arada Darıca tek matbaası olan Kocaeli genelindeki okul olması da ayrıca önem arz eden bu husus. Hani bizim kitapta kağıtta ihtiyacımız vardı ya ya da donanımlı gençler eksikliğimiz vardı ya, okulumuz bunları kapatma konusunda çok mahir bir okul. İsterseniz size kısaca bir kendi buluşlarını bir şey yapsınlar.
Bu taraftan da alabilirsiniz bir örnek.
Ama projeyi keşfedilmez. Aslan Çimento'nun projesini yapmış. Sonrasında herhangi bir şey yok. Sadece aslında bina yapılmış.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Mehter marşımız da var, onu da çalabiliriz.
Bir çalalım hocam. Devam edelim. Hocamızın bize bir sürprizi varmış.
Sizin hangi şeydi?
Birebir TV olarak bu sürprize hep beraber seyircilerimizle birlikte ortak olacağız.
Bir tarafa da ben tabii o kadar.
Aç bakalım genç kardeşim. Ne diyorlardı? Meşhur bir söz vardı. Ver mehteri mi diyoruz?
Evet, aynen öyle.
Bakalım.
Ver mehteri. Bas bunu ya Allah.
Mehter verilmesi kolay değil işte.
Evet.
Başlatalım.
Kurulum yapıyor birisi. Bunlar elektrik elektronik devrelerindeki malzemelerimizi bu şekilde dizayn etmiş öğrenciler.
Yedi cihan iklimi sarsan, dünyanın keşfini tekrar başlatan, coğrafyalar değiştiren, kaderleri değiştiren bir neslin en güzel sesi olsa gerek. Mehterimiz. Vurduk mehtere, Belgrad önünde çıktık. Vurduk mehtere, Viyana önlerine çıktık. Vurduk mehtere, Mohaç'ta yıkılmaz denenleri 2 saatte dünyanın tarih sahnesine gömdük. Bizler Ecdad-ı Osman'ın bakiyeleri, tarihin şuuruna varmış, varmaya çalışan, o minvalde olan insanlarız. Kıymetli hocama teşekkür etmek istiyorum. Kültürümüzü bu şekilde yaşattıkları için. Sağ olun hocam. Şöyle drone çekimli genç kardeşlerimizin var. Yine drone çekim gençlerimiz var. Drone kullanımı var. Yine sağlık meslek liseleri var. Ki bunlar en önemli hususlardan bir tanesi. Biz sürekli doktor diyoruz, doktora ara eleman diyoruz. Ama bunlara yetecek hem medikal ürünleri hem medikal ürünler kullanacak kriterli öğrenciler gerekiyordu. İşte bu minvalde okulumuz bu hazırlıkları İbn Sina olarak, ki bilimin, sanatın merkezi, sağlığın öncüsü İbn Sina'dan ismini alarak Türkiye'ye ve dünyaya mal olacak eserler üretiyorlar. Kıymetli hocam teşekkür etmek istiyorum. Var olun hocam. Yine aynı şekilde yanımızda Mevlana Meslek Teknik Lisesi var. Türkiye'nin gençlerine öncülük etmeye çalışan, düşünsenize savaş topunu dünyada o topu en bulan Fatih Sultan Mehmet Han'dı. Urban Usta'ya 1453 yılında İstanbul Fethi'nde Şahi toplarını döktüren kişiydi. O toplar tekrar hayat buluyor. Gençlerimizin mühendislik harikalarıyla, teknik bilgiyle, donanımlarla birlikte. Şöyle hocalar kolay gelsin çalışmak için. Sağ olun. Yine teknolojide, sağlıkta, üretimlerle birlikte bir tane hijyen diye bir husus vardır. En önemli hususlardan bir tanesi. Kıymetli Abdullah Hocam da aramızda. Abdullah Hocam PAGEF Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde plastik üretiminde bir marka olarak hem Gebze sanayi bölgesine tüm OSB'lere kadar birçok madde malzeme hazırlayan, hem ürünü hem de öğrenci yetiştiren muazzam bir okul.
8 seneden fazla, 10 seneden fazladır. Bölgenin en önemli yapılarından bir tanesi, belki 22 sene, yani çeyrek asırlık bir başarı ve tecrübe ürünü. Şöyle geçecek olursak Gebze Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Gebze'nin ilk meslek lisesi olarak da kabul edeceğimiz 70'li yılların sonlarına doğru, 80'li yılların başlarına doğru Gebze eğitiminde öncü olan, yetiştirdiği değerlerle maksimum verimi bize sağlayan bir merkez sistemini şöyle bakalım. Ürettikleri noktalardan drone'dan tutun, dijital medikal ürünlerden tutun, yine sanatsal ürünlere tutun, üretilen yaşamla sağlık açısından ve bununla birlikte ömürlerimiz daha yüksek tutacak ürünler üreten, yetiştiren bir merkez yeri. Gebze Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi, Gebze'nin ilk lisesi olması ayrıca özel ve özgü bir şeydir. Şöyle devam edecek olursak yine Gebze Muallimköy, hizmet her zaman bulunacak kolay bir şey değildir. Hizmeti yapacak gençleri yetiştirmek çok daha zordur. Ben burada teşekkür ederim Muallimköy Okulu'na. Muazzam çalışma yapıyorlar. Yine aynı şekilde Borsa Darülaceze Ticaret Odası kendi ürünlerini yetiştiriyorlar ki ekonomi açısından çok önemli bir lisemizdir. Yine Gebze Mesleki Eğitim Merkezi. Burada öğrencinin Türk bayrağını şöyle çekecek olursak, cihana hükmetmiş liderleri çıkaran bir al bayrağın gölgesinde yaşayan toplulukları en güzel ifade edendir. Çiviyle, filografi sanatıyla yapılmış bu muazzam eseri bizlere bugün sunan okulumuza teşekkür etmek istiyoruz. Yine Çayırova Yapı ve Kredi Kız Meslek Lisesi'ni de unutmamak lazım. Özellikle bölgede her alanda çeşitli başarılı öğrenci yetiştiren, hem kurumsal hem de yerel anlamda bir değer oluşturan bir bölgemiz. Gebze'deki Çayırova bölgesinde yer alan Yapı Kredi Kız ve Meslek Lisemiz. Burada öğrencilerimizin farklı alanlarda ürettiği ürünleri görüyorsunuz. Ayrıca bunun yanı sıra yine şöyle bakacak olursak Osmanlı Devleti'nin kurucusu Kara Osman lakabıyla hemhal olan bir büyüğümüz Osman Gazi Han'ı, yine İstanbul'u fethedip de çağ çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet Han'ı, cihanın son büyük gördüğü Türklerden olan Mustafa Kemal Atatürk'ü, yine ecdatı muazzam olan cihanı hükmeden, Gebze'nin de en önemli yapılarını inşa ettiren Kanuni Sultan Süleyman Han, Anadolu'da ilk köprüyü de biliyorsunuz ki Dilovası'ndaki köprüdür. Yine Mimar Sinan eseridir. Onu da anlatmak lazım. Yine baktığımızda fortif eğitimi olan sanayi firmalarımızın bu şekilde eğitimler üzerinden gençlere merak uyandıran kepçe eğitimi, fortif eğitimi gibi sahalardan yetiştirmeye çalıştığı öğrencilerle birlikte iş alanını seçiyorum, tercihimi yapabiliyorum edasına bürünmüş muazzam bir proje. Tekrar buradan teşekkür etmemiz gereken noktalar var. Şöyle yine elektronik üzerinden de araç kullanımı, otomasyon üzerinden de muazzam bir çalışma örneği var.
Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde liseye devam edecek olursak Gebze Ticaret Odası bünyesinde olan Gebze Fatih Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, ki ismini Fatih'ten alıp teknolojiyi kendi eşya edinmişlerin lisesidir burası. Biz Gökhan Hocam'la burayı çok iyi tanımıştık. Diğer hocalarımız aynı şekilde başarılarına devam ediyorlar. Kıymetli hocam başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Yine aynı şekilde çelik ihracatından Birliği Ali Nuri Çolakoğlu'nun da burada sanayinin kültürünün başkentinde ürettiği personellerle birlikte kişileri de hemhal kılan bir okul. Kolay gelsin hocam. Yine Deniz Yıldızları Mesleki ve Teknik Anadolu. Aslında bizim sinema sektörünün de gazeteciliğin de öncü yerlerinden bir tanesidir bu okulumuz. Okulumuz kendi arasında yaptığı üretimlerle birlikte drone çalışmaları, hız kontrol mekanizması ve birçok aksamda da öncü bir yerdir. Gençlere kolaylık diliyorum. Birkaç okulumuz standı var. Gebze Ticaret Odası Vakfı'nda. Onlar da bize ürettikleri noktalar var. Yine şöyle devam edecek olursak Çolakoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi var. Gebze'mizin merkeze kurulmuş olan, eski belediye binası üzerine inşa edilmiş olan ve karşısında Gebze'nin ilk okulu olan, hani kalıcı olarak Eşref Bey'in de bulunduğu muazzam bir yapının içerisinde oluşturulan gençlere, kız kardeşlerimizin geleceğe taşıması, her alanda kuaförlükten tutun, her alanda öncü kılan bir kurumu, bir liseyi burada görüyoruz. Ve lisemizin gençlerini hocamızla birlikte ziyaret ediyoruz. Hocam kolay gelsin çalışmalar. Yine Gebze'nin öncü okullarından bir tanesi Beylikbağı Hayat Veren Ziya Gökalp Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nin önündeyiz. Kıymetli hocalarımız da burada. Yine öğrencilerimizin kendi sahalarına göre yaptığı el işleriyle birlikte farklı meziyetleri de burada görebiliyoruz. Yine Özel Adem <clears throat> Ceylan, sanayinin kalbinde sanayi gençlerine öncü olan ve en çok tercih edilen okul olma hasabıyla de ayrıca önem arz eden yarı devlet bursu sahip olan bir okulumuz. Adem Ceylan Bey tarafından olması zor olan bir okuldu, kurulması zordu. Kuruldu, olmayacak oldu, şehrimiz bunu da kazandı ve bu alanda muazzam derecede başarı elde eden bir okulumuz ve kıymetli hocam öğrencime teşekkür etmek istiyorum burada. Yine Gebze'nin Tadım Jale Yüksek Yücel Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin önündeyiz. Biraz deney yapabiliriz ama yine buraları patlatmıyorum değil mi gençler? <laughs> Kendi alanında birincilik, ikincilik, üçüncülük ödülleri olan yerlerin bir tanesi. Ne demişler? Yoğurt, ayran aşıdır. Türk'ün öz sayasıdır. Bunları da unutmamak lazım diyor. Yine STFA kendi üretim noktaları var. Yine gelirsek Mehmet Uğur Mesleki Teknik Anadolu Lisesi var. Bu okulumuz daha çok Sosyal anlamda robotik denemelerle meşhur bir okulumuzdur. Kodlama eğitimi üzerine kendini geliştiren bir husustur. Gençlerimiz de bu alanda genç gören kardeşlerimizdir. Okulumuz yakın süreçte kuruldu ama ilk mezunları verdi. Bu da ayrıca bir önemlidir. Burada Halil Hocam'ı da burada yok ama anmak lazım, Halil Erdar'ı da. Muazzam çalışma öğretiyorlar. Sadece ve sadece gençlere ve geleceğe yatırım yapılan bir okul. Yine okula şöyle bakacak olursak aynı şekilde. Yine bakacak olursak Şehit Davut Ali Karadağ Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi. Zafer Hocam çalışıyor ama şöyle bakın, cihazları var, kameraları da normal şartlara vardı. Şu an sistem olarak üretimlerine devam ediyorlar, gösteriyorlar. Ve son okulumuza şöyle gidecek olursak Darıca TOKİ Kız Mesleki ve Anadolu Lisesi gençlerimiz. Okulumuzun birbirinden kıymetli öğrenci kardeşleri, hocaları buradalar. Burada geleceğimizin gençlerine kuaförlük sanatı olsun, güzellik olsun, onunla birlikte farklı alanlarda birçok açıdan öncülük eden bir kurum. Ben kurumuma buradan teşekkür etmek istiyorum. Darıca bölgesinden buralara geldiler ve farklı. Sağ olun hocam. Kolaylıklar diyorum. Sağ olun. Eyvallah. Evet. Birbirinden farklı alanların buluşturduğu muazzam güne hoş geldiniz. Unutmayın, 7, 8, 9 Şubat tarihleri arasında Gebze Center'da zemin kat bölümünde sizleri bekliyoruz. Nereye bekliyoruz? Mesleki teknik ve eğitim, yeteneğini keşfet, tarihe yön ver anlamında olan Gebze Ticaret Odası öncülüğünde marka kent hüviyetiyle oluşturulan yetenek keşfet, meslek sahibi ol, kendini bul edası oluşturmuş muazzam bir yapının içerisindeyiz. Gebze Ticaret Odası'na teşekkürler. Gebze Milli Eğitim'e teşekkürler. Her adımında yer alan tüm okullarımıza, öğrencilerimize sonsuz teşekkürler sunmak istiyorum. Bugün bizi burada buluşturan tüm değerler sonsuz teşekkürler sunmak istiyorum. Var olunuz.